Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları yeni bir yılda, yeni bir ayda neler yaşayacak? Yani iki bin yirmi üç Ocak ayında Akrep Burçlarını neler bekliyor? Umarım tüm dilekleriniz gerçekleşir. Ee, kartlarımı karıştırırken her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım ilk defa izleyenler için. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet canlarım. Şimdiden iyi izlemeler diliyorum. Oo, sevgili akrepler. Kupaların ikilisi, bir görüşme, bir tanışma, bir karşılaşma var burada. Kupaların ikilisi, e, bekarsanız ruh eşinizle karşılaşabilirsiniz. Bir işse iş görüşmesi çok olumlu olacak ya da çok uzun zamandır görmediğiniz birini görebilirsiniz. Ve korkularınız, endişeleriniz var. Değneklerin dokuzlusu, geçmişte yaşadığım acıları yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Bu niyetinizle alakalı işte, ilişkide, kariyerde, eğitimde, sağlıkta her neyse. Ama diyor ki yaşamayacaksın o acıları, bir daha tekrarlanmayacak. Bu kadar savunmaya geçmeye gerek yok. Bu arada beni de hıçkırık tuttu. Ve e, değneklerin sekizlisi, bir şeyler hızlanıyor sevgili akrepler. Hızlı hızlı haberler geliyor, her şey e, hareketleniyor. Güzel haberler bu. Hem de çabuk gelecek bu haberler. Niyetinizle alakalı hızlı gelişmeler var, güzel. Ve Kılıç Prensi, bir şeylere söyleniyorsunuz. Ee, ya da birilerine söyleniyorsunuz. Bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşma sanki bulutları dağıtacak ya da bir haber alabilir, ha, haber gelebilir size Kılıç Prensi. Ama siz de sinirleniyorsunuz, olma ihtimali var.
Ve kılıçların dörtlüsü bir yatak e, sağlık sorunu mu yaşıyorsunuz? Dikkat edin diyor. E, belki uykusuz geceleriniz var, uyku uyuyamıyorsunuz. E, buna dikkat edin diyor. E, uyumaya ihtiyacınız var, dinlenmeye ihtiyacınız var. Stresten uzak durun diyor. Ya sizin ya da aileden birinin ya da çevrenizde birinin hastalık e, haberi de olabilir. Kılıçların dörtlüsü. Ve değnek prensi, pardon değnek kralı. Görüşmeniz iş için olabilir. Eğer serbest meslekte çalışıyorsanız, kendi işinizi yapıyorsanız belki de bir iş görüşmesi var burada. Ya da işte kariyer yapacaksınız. E, ilişki de olabilir. Dediğim gibi iyi bir konumda, iyi bir durumda olacaksınız. Güc- yükseliyorsunuz diyebilirim. Ve kapınız açılıyor. Bakın tılsımları nasıl? Bu tılsımları nasıl sizin yükselmenizi sağlayabilir? Ummadığınız anda bir gelir kapısı açılıyor. İş mi yapacaksınız? Kendi işinizi kurmak istiyorsunuz belki. Bu kapı açılacak ve kuracaksınız. Ee, güzel kazançlar görünüyor. Tabii bu sağlık, sağlık ya da eğitimle de alakalı güzel bir selamet kapısı ve yolculuk. Bakın bir yola gitmeniz gerekiyor. Belki tatil için gideceksiniz, belki iş için gideceksiniz. Bir yolculuk var ya da uzaklardan biri geliyor. O da olabilir. Evinizi, işinizi taşıyabilirsiniz. Yaşadığınız yeri değiştirebilirsiniz. Evet. Bir gidiş enerjisi var burada, kaçış enerjisi var. Gitmek istiyorsunuz. Yerinizi taşımak, bakın ya iş yerinizi ya evinizi taşımayı düşünüyorsunuz ya da kendiniz çekip gitmeyi. Ya ilişkiden, ya işten, ya kariyerden, ya eğitimden kaçmak istiyorsunuz. Ve bir mahkeme çıktı, adalet e, kartı. Mahkemelik bir işiniz varsa kesinlikle lehinize sonuçlanacak. Çok beklemişsiniz belki de bunu çözülmesini, artık çözülecek diyor adalet kartı. Bu boşanma olabileceği gibi miras da olabilir ya da herhangi bir e, mahkemelik olayınız varsa mutlaka sizin lehinize sonuçlanacak. Ve Kılıç Kralı, siz soğuk bir enerji taşıyorsunuz, soğuk bakıyorsunuz bir şeye, bir görüşme var ama siz pek olumlu bakmıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz. Ama mutlaka bir iletişim gerektiriyor bu konuda.
Ee, korkuyorsunuz demiştim. Endişeler var, korkular var ama kendinize de güveniyorsunuz ve güvenin. Zaten siz her şeyi yapabilirsiniz. Elinizden her türlü iş geliyor. Her türlü imkanınız var. Güveniniz sonsuz. Sizler becerikli insanlarsınız. Evet, beklenmedik haberler alabilirsiniz ya da bir şeylere çok üzülüyor olabilirsiniz. Şu an sağlığınız da böyle olabilir, ruh durumunuzda ya da o kadar şaşıracağınız haberler alacaksınız ki. Yani burada büyük bir şaşkınlık da var. Bir şeyler o kadar hızlı değişecek ki siz de inanamayacaksınız. Yani olmaz dediğiniz ne varsa belki de aniden gerçekleşecek ve burada sıfırdan başlama var, Joker kartı. Bakın çok sevineceğiniz bir şeyler yaşayacaksınız. Bir konuşma yapacaksınız. Her şey hallolacak ve e, evet e, bekleme kartı çıkmıştı orada, yatak kartı. Bir fırsat, tılsımların prensi, çok beklediğiniz bir fırsat karşınıza o kadar çabuk çıkacak. Belki iş, belki kariyer, belki de eğitim ya da ilişki ama iyi olacak ve sağlam olacak diyor. Sağlığınızda bir sorun varsa demek ki çok hızlı iyileşeceksiniz. Evet, ne dedim size? Uykusuz geceleriniz var, huzursuz, endişeli, e, gözyaşı, keder ama ne dedi? Hiç bunların birine gerek yok. Gereksiz kaygı, korku, endişe taşıyorsun. Sadece hedefine odaklan. Onların hepsini meleklerine bırak. Çünkü güçlü bir konuma geçeceksin mutlaka. İşte de, kariyerde de. İlişki olsun, sağlık olsun, her neyse. Ve kader çarkı, kaderin değişiyor sevgili akrep. Ee, bir döngü değiştiriyorsun. Kadersel bir e, değişim var. Önüne çok güzel bir kapı açılıyor. Artık gecikmeler son buluyor. Mutluluk getirecek yön değişikliği, selamete çıkıyorsun. Her ne konuda sıkıntı yaşıyorsan niyetinle alakalı mutlaka selamete çıkıyorsun. Ve bir şeyleri bitirip yolun e, yolculuk var. Hayatında bir şeyler bitiyor. Ee, bir sorun çözülüyor mutlaka. Ee, bir fikirle başarı senin diyor ve yola çıkış gerçekleşiyor. Taşı, taşınabilirsin evini, işini.
Ve güzel haberler gelecek diyor. Değneklerin üçlüsü, kılıç asıydı. Bu da değneklerin üçlüsü. E, alacağın haberler seni çok mutlu edecek. Belki daha önce e, kaçıp gitmiş biri, uzaklarda olan birinden de haber alabilirsin. Kaçırdığın bir fırsatın da haberini alabilirsin. Bir fırsat, e, bir haber, yani güzel haberler var. Gemiler yaklaşmış. E, gelecek haberler seni memnun edecek ve güneş kartı çıkıyor. Güzel gelişmeler olacak. Gerçekten hayatında köklü bir değişiklik. Her ne sorunun varsa aydınlanıyorsun. Sağlık olsun, ilişki olsun, iş olsun, eğitim olsun. Mutlaka mutlaka güzel gelişmeler. Güneş doğuyor. Her şey hallolacak diyor. Ve bakalım enerji kartın ne diyor? Sevgili Akrep. Elin kolun bağlı. Kendini böyle hissediyorsun. Enerjin bu durumda. Kapatmışsın kendini, hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Bunu yapma ama. Sevgili Akrep, her şey çözülüyor. Sorun bitiyor. Mutlaka bir selamet e, kapısı açılacak. Sorun her neyse çözülecek, bitecek. Ve simya. Şu anda Midas'ın dokunuşuna sahipsin diyor ve başladığın her proje altına dönüşüyor. Hadi bakalım. Çok güzel, gördün mü? Yani hiç gerek yok bu kadar negatif olmaya. Pozitif olun. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ayrıca e, zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. E, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Ee, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz seviniriz.
Yeni yıl hepinize sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket getirsin inşallah. Bütün dilekleriniz gerçekleşsin. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle videolarda. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.